Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Güleserin çiçeklerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çiçeklerimde unlu bit oldu arkadaşlar. Unlu biti hangi kürü uygulayacağız? Sizinle birlikte ona bakacağız arkadaşlar. Yazın olmayan, sıcaklarda olmayan unlu bit ilk defa bu yıl başıma geldi. Çiçeklerimin millilerimde unlu bit oldu arkadaşlar. Ben de dün görmüştüm. Bakın arasına şey yaptım ben. Odun külü serptim. Unlu biti öldürmek için. Ama bugün başka bir şey yapacağız. Bunların ortalarında oldu arkadaşlar. Buna da un kül serpmiştim, odun külü. Odun külü bitleri öldürüyor arkadaşlar. Ben bunu denedim ve olumlu sonuç aldım. Çok da güzel oldu. Bugün de ilk defa deneyeceğim ama ondan da olumlu şey alacağımı biliyorum. Sizinle birlikte yapalım. Hem şu külleri akıtmış olalım, hem tekrardan yeni şey vermiş olalım kür un bitler için. İlk defa bu yıl başıma geldi. Millilerimde hiç hastalık olmuyordu. Nazara geldi galiba <laughs> çiçeklerim. Şimdi bu fısfısımın içine bir kaşık karbonat koydum arkadaşlar. Bu suyun içine bir kaşık karbonat koyup onu sıkacağım ve zararlı mantar hastalıklarından, bitlerden, zararlı hastalıklardan kurtulması için. Ve böyle de sıkacağım. O da sıkmıyor. Bu şekilde sıkıp ilaç bitlerden kurtulacağız arkadaşlar. Hem çiçekleri, yaprakları yeşillenecek, gürleşecek, hem bitlerden kurtulacağız. Çiçeklerimi kaybetmekten korkuyorum yani, o kadar emeğim var. Ben tamamına sonra daha sonra çekerim, sıkarım arkadaşlar. Bunlara sıktım. Hepsine vereceğim. Bakalım suyu akınca bitler kaybolmuş mu? Şunu sıkmamışım iyice. Bence kaybolmuş. Bakın bembeyazıdı. Yani işe yarıyor odun külü. Siz de fırınlardan, ekmek fırınlarından isteyip çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Ben kuru halde ekiyorum. Bir gece beklettim. Şimdi karbonatlı su verdim.
Ve şunda çok beyazdı. Gitmiş bakın. Ben buna ilacın tamamından sıkarım. Şu karbonatlı sudan güzel olurlar arkadaşlar. Bayağı bir gelişme var. Ve ibiskusum kaç günde açık halde duruyor. Ama kırmızım bir gün duruyor, kapanıyor. Keşke bu da bunun gibi üç dört gün dursa. Bu çok güzel duruyor maşallah. Çiçeklerimin son halleri böyle arkadaşlar. Ve bu da buradaki. Bunun çiçeklerini de kopartmadım inşallah. Koparırız. <laughs> Bu da yukarıdaki. Bu da gözünü gözlediğim, fidelediğim komşu çatlatan küpe çiçeği. Orkidem. Orkidem dallanıyor. Bayağı bir büyümüş bakın. Bir tane de şurada var. Dal verecek iki tane. Yapraklar da çıkıyor ama ben daha toprak alıp dikmedim. Suda duruyor. Bunlar da sardunyalarım. Şu geçmiş çiçeklerini koparalım. Bunlardan fideledim arkadaşlar diplerini. Şundan iki dal kalmıştı. Çok üzülüyordum. Ama tepelerinden kırdım. Buralara fideledim. Gayet de tuttular. Tomurcuk bile veriyorlar. Bakın. Şunda da var küçükte. Şurada da var geçmiş çiçeği. Alalım bunları. Tazeleri gelsin. Dün akşam çok yağmur yağdı arkadaşlar. Çiçeklerim çoğu balkonumun dış kısmındakiler döküldü. Bu da bahçeden yukarı getirdiğim. Dibinde de sukulentlerim var. Ve bu da yağlı begonyam. Bunu da aşağıdan getirdim yukarı donar diye. Soğuk oluyor çok. Gayet diplerinde de sürgünleri bayağı var. Bunun fidesini arkadaşımdan almıştım. Ve dua çiçeğim. Bu da gayet güzel. Büyüyor boydan. Ve diplerinden de sürgünleri var. Bu begonyam da gelişmeyen <laughs> begonyam. Bugün buna maya kürü uyguladım.
Bakalım sizinle bir hafta sonra tekrar çekerim. İşe yaramış mı, yaramamış mı göreceğiz. Bir türlü yaprakları gelişmiyor. Gelen dökülüyor. Nazlı bir begonya çıktı ilk defa yani. Benim begonyalarım daha önceden benim boyumu aşıyordu. Ağaç gibi ağaç gibi oluyordu. O kadar çiçek açıyordumlar ki yaprakları büyük büyük oluyordu. Bunu da bu şu yağlı begonyadan, begonyayı aldığım arkadaşımdan almıştım ama hiç gelişmedi hiç. O kadar gözünü gözlüyorum. Vitamin de verdim ama buna yaramadı. Bu işe yaramıyor. Bu nazlı. Ama bakalım maya kürünü bakacağız. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Gelişiyor mu, gelişmiyor mu göreceğiz. Ve bu güzellikler şahane. Bakın. Yeni yeni de çiçekleri geliyor. Çok da güzeller. Çok tatlılar, çok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim size. Bakın şu güzelliklere bakılmaz mı? Çiçek cenneti. Çoğunu kopardım ama yine de güzeller. Kızardılar soğuktan çiçekler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.